O dönem abi mesela bir kuşatma, bir yer alınacak mı? Ne üzerinden yapılır? Tamam mı? Kale, kuruluş devrinde neler var? Kaleler var. Kaleyi nasıl alırsın? Kaleyi abluka altına alırsın. Tamam. Yani ne demek abluka? Kimse oraya giremez. Kimse oradan dışarıya çıkamaz. Tamam. Şimdi bir müddet sonra orada savaştın, uğraştın, son oku attın, son topu sıktın, son kurşunu sıktın, son ekmeği yedin, son suyu içtin gittin. Bak, güneş olmadan yaşam, yemek olmadan yaşayabilirsin ama su olmadan yaşayamazsın. Hemen senin elçilerin geldi, bizim elçiler geldi mesela, tamam benim huzuruma çıktınız, tamam mı? Kuyruğunuz dik. Dedin ki böyle yani dedin, biz dedin direniriz, biz bu kaleyi teslim etmeyiz dedin değil mi? Bak çok ince bir şey anlatayım size. Osmanlı Devleti böyle karşı taraf kalesinden elçiler geldiğinde onların durumunun nasıl olduğunu çok basit bir yolla anlıyorlarmış. Nasıl? Atlarının önüne pis çamurlu su koyuyorlarmış. Gelenlerin atının önüne pis çamurlu su koyuyormuş. Eğer at o suyu içerse kalede ne yoktur? Su yoktur. Bak su olmadan yaşayamazsın, tamam? Ve benim karşımda kuyruğunu dik tutarsın böyle. Ya savaşalım falan falan dersin, tamam? Bizimkinler bunu fark ettiğinde hemen görevli gelir. Hünkârım bunların böyle dik durduğuna bakma. Vallahi atlar en son toynaklan çamuru falan sıvayıp içiyordu. Yani ne yok? Su yoktur değil mi? Hemen oradan erikli beşli damacanayı alırım ben böyle lak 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 dedim değil mi? Tamam kardeş bizim her yerimizde vallahi su. Tamam sıkıntı yok. Tamam savaşalım savaşalım dersin değil mi? Bir zaman sonra onlar sana aman dilerler. Ne demek aman? Yani kalenin anahtarını kırmızı kurdaleye sararlar, aşağıya atarlar. Biz de aman verdiğimiz hiç kimseye dokunmayız. Rahat, özgür, hür şekilde ne yapabilirler? Gidebilirler. Kaleler mesela amanla alınmıştır. Yani aman dilemek kulağınızda kalsın.